Bey, sizin şahsınızda tüm bizi dinleyen ve izleyenlere saygılarımızı, hürmetlerimizi sunuyoruz.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Yoğun programlarınız var. Şu an Hatay'dasınız.
Eyvallah.
Bu süre zarfında bizlerle beraber olduğunuz, yer ayırdığınız için ayrıyeten teşekkür ediyorum. Sizi tanıyabilir miyiz? Mehmet Parlak kimdir?
Mehmet Parlak, 1983 Konya doğumluyum ben. İktisat İlahiyat mezunu. Anadolu Gençlik Derneği Milli Gençlik Vakfı'nın ortaokul yıllarından beri çeşitli kademelerinde bulunduk. 2 sene öncesine kadar Anadolu Gençlik Derneğimizin Konya Başkanlığı'nı yaptık. 2 senedir de Anadolu Gençlik Derneğimizin genel merkezinde Genel Başkan Yardımcısı olarak vazife yapıyoruz.
Evet. Konya'da kaç yıl görev yaptınız?
6 senede Konya'da.
6 yıl.
Yani şube başkanı olarak 6 sene görev yaptım.
Şube başkanı oldu.
Daha önce de üniversite başkanlığı, ortaöğretim başkanlığı, yurt müdürlüğü, tanıtım medya başkanlığı, çeşitli vazifeler Konya'mızda yaptık. Bir kısım ticarette oldu. Şimdi Ankara'da Anadolu Gençlik Derneğimizin Genel Başkan Yardımcılığı vazifesini yapıyoruz. 17 tane genel başkan yardımcımız var. Genel başkanımızla beraber inşallah her birimizin farklı sahalarda görevleri var. Genel başkan yardımcısı olarak o şekilde görevlerimizi yerine getirmeye çalışıyoruz.
Peki, Allah yardımcınız olsun.
Amin.
Hatay'dasınız <clears throat> bugün.
Evet.
Hatay'da neler yapacaksınız?
Şimdi öncelikle bu hafta bizim 6 Kasım'da her sene başlarken, yeni döneme başlarken şube başkanlarımız, bölge başkanlarımız, şube sorumlularımız, ilçe başkanlarımız ve komisyon başkanlarımız, illerdeki komisyon başkanlarımızla beraber yaklaşık 1500 kişiyle 6 Kasım'da bir kampımız, bir toplantımız olacak Ankara'da.
Evet, 6 Kasım.
6 Kasım'da. Bu toplantıdan önce biz komisyon başkanlarımızı yerinde ziyaret yapıyoruz. Bu hafta 41 tane il ziyaret edilecek.
Evet.
Gelecek haftada 40 tane il ziyaret edilecek. Toplam 81 ilimiz genel başkan yardımcılarımız tarafından ziyaret edilmiş olacak.
Bu hususta bu haftada bu bölgede 7 tane il bize verilmiş oldu. Diğer genel başkan yardımcılarımız da sahadalar. Bugün, yarın, hafta sonu pazar gününe kadar bu ziyaretler, bu haftanın 41 ili ziyaretler yapılacak. Daha sonra da diğer 40 il ziyaret edilip 6 Kasım'la alakalı ön çalışmalarımızı yerine getirmemiz gerekiyor. Bu hususta ilçelerimizde eksikliklerimiz nelerdir? İlçe başkanlarımızla alakalı, orta öğretimde, üniversitede diğer çalışmalarımızda eksiklerimiz nelerdir? Toplantılar vasıtasıyla yerinde tarama programlarımız oluyor. Sonra komisyon başkanlarımızla da görüşüyoruz. 6 Kasım'a bir hazırlık oluyor.
Evet.
13 Kasım'da da tüm Türkiye'deki yine okul başkanlarımız, lise okul başkanlarımız, aşağı yukarı 1450 tane lise okul başkanlarımızın toplantısı da yine Ankara'da olacak. 13 Kasım'da da o yapılmış olacak. Bu ziyaretler vesilesiyle onları da ifade etmiş oluyoruz.
Siz bu bölgedesiniz 7 il olarak.
Şu anda bizim bölgedeyiz. İşte Hatay, Urfa, Antep, Osmaniye, Kilis, bu Maraş, bu bölgeyi inşallah pazar gününe kadar biz taramış olacağız.
Evet.
Bu bölgedeki teşkilat başkanlarımızla, şube başkanlarımızla, komisyon başkanlarımızla çalışmamızı yerine getirip inşallah Ankara'ya gerisin geriye dönmüş olacağız. Tabii salı günleri bizim toplantımız oldu. Dün akşam başkanlık divanı toplantımız vardı.
Evet.
Görevlendirmeler yapıldı. İnşallah pazar, pazartesiye kadar bu görevlendirmeler, görevler yerine getirilecek. Salı günü akşam da yaptığımız çalışmalarla alakalı raporu Başkanlık Divanı'nda Genel Başkanımıza sunmuş olacağız. Bütün çalışmalarımız bu şekilde devam ediyor. Genel merkezden illere, bölgelere, illere, illerden ilçelerimize, mahallelerimize ya da sınıflarımıza kadar bir teşkilat şemamız var. O hiyerarşik düzen içerisinde teşkilat çalışmalarımızı yerine getirmiş oluyoruz. Bu bölgede ziyaretler yaparken bir teşkilat ziyaretlerimiz var.
Evet.
Halkla ilişkiler ziyaretlerimiz var. Nezaket ziyaretlerimizi yapıyoruz büyüklerimize, kardeşlerimize. Yine ayrıyeten de bizim bir projemiz var. Onunla alakalı da en sonunda ondan bahsetmiş olacağız.
Evet, ona da gireceğiz.
Mali ziyaretleri de bu vesileyle yapmış oluyoruz.
Evet. Şimdi Anadolu Gençlik Derneği malum Türkiye'de çok önemli çalışmalara imza atmış olan bir dernek. 47. dönemde Anadolu Gençlik Derneği şu ana kadarki olan süreci ve bu dönemi değerlendirebilir misiniz?
Milli Gençlik Vakfımız